Sonra hemen otele geçip otelde bir kısa e, sunumumuz var, bir toplantı.
Polat'ta yaptığımız gibi Erzurum'da hatırlıyor musun?
Değil.
Hı.
Hilton'da mısınız, Elma'da mı?
Evet, Hilton.
Evet, orada bir Hilton'dayız.
Kongre de Hilton'da değil mi?
Evet.
Tamam.
Ha, tamam, o zaman zaten aynı yerdeyiz.
Aynı yere gidiyoruz. O yüzden dedim yani.
Tamam.
Bir orada görünelim, ondan sonra sunuş var buyurun diyelim.
Tamam.
Tam müşteri portföyü orada yani, o anlamda yakalamaya çalışıyorum. <laughs> Kafa aynı yani.
Doğru.
<laughs>
<laughs> Doğru. Ondan sonra kilo vermişsiniz ya.
Yok, veremiyorum.
Surat küçülmüş gibi.
beş altı kilo var da hala var.
Belki yorgunluk efendim. Bakanımız burada bir iki üç gün yoruldular ondan.
Bugün biraz dinlenmiyor. Bakan hastalandı gene, biz Allah'a şükür ayaktayız yani.
Öyle mi?
Bakan ya uyumuyor, gece uyumuyor.
Neden yorgunluktan?
Sabah durmuyor. Dün sekizde gene kalktı. Gece birde mi yattı arkadaşlar? ikide mi yattı? Sabah sekizde ayaktaydık. Öğlen üstü artık vücut durdu.
Artık iflas etti yani.
Dedi ki ya ben duramam.
Yeter dedi yani.
Ya, gitti bir serum falan aldı da.
Eyvallah.
Ali Bey ekmeğini havadan çıkartıyor. Havadan kazanıyor.
Havadan kazanıyor diyor.
Havadan.
Bir fırsat var. Ya şu üniversitede dedi, uçaklarıma yapıştırayım dedi. Para almayayım.
Evet, aynen öyle.
Sen de para isteme, ben de para istemiyorum. Ya iyi fikir.
Aynen doğru.
Türk Hava Yolları.
Ben siz nerede yemeğe gidiyorsunuz oraya geleceğim.
Beraber <laughs>
Beraberiz efendim, beraberiz. Vallahi billahi işim gücüm.
Cem Bey, Cem Bey, Cem Bey yerinde.
Sen ne gelmem ha Sayın Valim.
Ya sen olmaz diyorsun.
Şuna bak, bak ne vallahi.
İkimizden bir şey çıkmaz.
Yo yo hayır.
Ama maşallah.
Vallahi billahi Allah size de geleceğim.
Vali Bey biz, biz gidelim, siz öyle gidin. Getir hemen resmimizi çektirelim.
Bizim nişanımızı Mustafa Piyale attı o zaman. Mart ayı, Mart ayı.
Allah rahmet eylesin ya.
Evet.
Allah rahmet eylesin.
Gel.
Cem Bey yaklaşın biraz.
Genel müdür yardımcımız.
Vali Bey gel.
Gel gel. Gel lan.
Biraz geri, beyler biraz geri çıkalım.
Vali Bey sen bunu tut şöyle sonra ama sonra sonra seni şeye falan
Beyler geri gelin beyler.
Gel.
göndermesinler nereye? Hı?
Heh, hadi bakalım, güzel bir şey hatıra olsun.
Sayın Valim.
Hayırlı uğurlu olsun yani.
Şimdi belediye başkanı şeyde mi? Esnaf kef makamda mı?
Makamda. Makamda.
Ha, o zaman siz randevu oraya uğrayın, öyle gelin.
Tamam abi. Siz o zaman sanatkarlara
Sen oraya gel.
Bizim basın toplantısı
gidin. Önem versem olur mu abi?
Olur olur.
Anlatabilirim değil mi? Onun için yakın belli adres de belli, tamam mı? Hoş geldiniz. Allah razı olsun.
Kuyumcu Odası Başkanı Halil Demirkol.
Nasılsınız Ali Bey?
Sağ olun, memnun.
Altının fiyatı ne olacak?
İşte
Yapmayın ya. iki bini bulur mu?
on sulu
Onsu işte, onsu. iki bini bulur ha.
yani bin dokuz yüzlerden geri döndü zaten.
Ama ben bin altı yüz ellide falan sattım ya. Ama bin iki yüz elliden aldım.
iki binden geri alırsın.
Belki
Vallahi
Başkanım. Merhabalar.
Çekenlerle bir haptan yapalım değil mi?
Merhaba. Cem merhaba.
Çekenlerle bir haptan yapalım.
Peki. Benim gitmemde bir mahsur olur mu? Yani bu toplantıya.
Esnaf odası toplantısı iyi olur efendim, birlikte olur, birlikte olur.
Tamam, tamam. Peki. Ben ama sormam lazım değil mi? <laughs>
Arkadaşlar, şimdi yan tarafta Sayın Valimizin başka bir toplantısı var. Hemen oraya misafirimizi alacağız. İki dakika sonra Sayın Valimiz de buraya katılacak. Onun için böyle bir değişiklik.
Başkan gel bak. Bir hayırlı olsun diyelim gene. Üç buçukta ilk toplantı
Tamam. Peki.
İbrahim gelsin, sen dörtte gel.
Olur mu? Olur değil mi?
Öyle olur.
Tamam, peki.
İbrahim ama gelsin, hazırlıklı gelsin.
Tamam. Tabii tabii tamam oldu.
Hazırlıklı.
Ben söyledim zaten, hemen hazırlandılar.
Tamam. Tamam efendim. Peki.
Efendim Sayın Belediye Başkanım, ama bizler de burada toplanan arkadaşlarımız da sizi dinlemek isterler. Alkışlarınızla Belediye Başkanımız.
Sunuyorum. Tabii bir şehrin ilerlemesi, güzelleşmesi esnafsız düşünülemez. Biz de belediye olarak yapmış olduğumuz bütün işlerde öncelikle esnaf arkadaşlarımıza yönelik tedbirleri alma gayreti içerisinde görevimizi devam ettiriyoruz. İnanıyorum ki inşallah bu toplantıda en iyi şekilde hem sizler için hem Urfa'mız için hayırlara vesile olacaktır. Kazanan arkadaşlarımızı, emeği geçen arkadaşlarımızı şimdiden kutluyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sayın Belediye Başkanı, Urfa Valimiz Celalettin Güvenç Bey aramızda. Kendisini konuşmak konuşmalarını yapmak.
Değerli Divan Başkanım, değerli Divan, çok değerli Belediye Başkanımız, çok değerli Genel Başkan, esnafımızın çok değerli temsilcileri, bölgeden ve diğer illerimizden teşrif eden değerli misafirlerimiz, hepinizi sevgi saygıyla selamlıyorum. Bu kongrenin, bu kongrenin esnafımız. Peki, peki, hadi programda Ali Bey.
Aksatmadan. Ben o zaman izninizle ben Şanlıurfalılar. Bugün ben size yeni başladığımız bir hizmetle ilgili bilgi vereceğim. Bu sunumu ben yapacağım. Benle birlikte Güliz Hanım yapacak. Güliz Hanım, e, gerçi kadın bayanların yaşı söylenmez ama ben onu hala otuz sekiz sanıyorum Sayın Başkanım. otuz sekizdeymiş artık. beş altı senedir beraber çalışıyoruz. E, kendisi satış pazarlamadan sorumlu. Yani kendisi esasında beni konuşturan ekibin bir parçası. Ben onların ağzıyım yani. Anlatabiliyor muyum? Onlar değil, ben onların ağzıyım. E, çok hızlı değinmem gerekiyor. Bundan üç beş sene evvel, çok uzun seneler evvel değil, üç beş sene evvel bir tekel vardı Türkiye'de havacılıkla ilgili. Havacılık lüks bir işti. Herkes uçağa binemezdi. Hatta Türk filmlerinde Edison Gülşen Büyükoğlu'na derdi ki sen hiç uçağa bindin mi? Ha? Demezdi ki sen hiç otobüse bindin mi, gel sen otobüse bindin demezdi. Çünkü o lüks bir işti. Bu iş artık lüks iş olmaktan çıktı. Dünyada da böyle yani. Bu bizim kendi keşfettiğimiz bir şey değil. Biz kendi havayolumuz olarak uçmanın herkesin hakkı olduğunu düşünüyoruz. Arkadaşlarımdan rica ettim. Dedim ki Sayın Valimle ben en son Erzurum'da tanıştığımda kaç milyon misafire hizmet ediyorduk Pegasus olarak? iki nokta dokuz milyonmuş iki bin altı yılında. Bugün iki bin on bir, iki bin on iki başı, iki bin on birde iki nokta dokuz milyon çıkmış on bir nokta üç milyona. Demek ki misafirler bu hizmeti benimsemiş. Hizmet çok basit. Hizmet artık erişilmez olmaktan çıktı. Hizmet ne? Yeni ve güvenli uçaklar. Hiçbir daha ucuz değil. Ne oldu peki? Rekabet geldi. Buna rağmen Pegasus'un şimdi ortalama fiyatı yetmiş sekiz T L. Peki bu tekel senelerdir Şanlıurfa'ya nasıl davranıyordu? Siz onu düşünün. Ama bundan sonra yok çünkü niye? Artık rekabet var. Kim kazanacak? Sadece Şanlıurfa kazanmayacak. Bütün uçan tüketici hepsi kazanacak. Burada biz de kazanacağız. Eğer işimizi iyi yaparsak. Benim bölümüm bitti. Çok teşekkür ediyorum. Ben Güliz Hanım'a takdim edeyim. Güliz Hanım
Aslında burayı gördükten sonra bir kere daha dönemde hakikaten etmiştim. Ee, ama e, planlama ve e, uçak filomuzun e, imkanları e, neticesinde bu sene kısmet oldu. iki Nisan'da başladık uçuşlara. Şu anda dört gün uçuyoruz. Haftada dört gün uçuyoruz. Ama bu böyle kalmayacak. Hatta Nisan-Mayıs aylarında hem çarşamba hem e, cuma günlerine birçok da ilave sefer koyduk. Amacımız burada e, bir an önce her güne çıkarmak bu uçuşları. Çünkü şunu biliyoruz ki e, uçuşların e, çeşitliliği aslında misafirin de daha rahat seyahat etmesini sağlıyor. Dolayısıyla sefer sayısı az olduğu zaman tercihlerini de daha zor kullanabiliyor. O nedenle bunu en kısa sürede e, yaz dönemi içinde dahi olabilir. E, umuyoruz ki e, bu talebi alacağız ve daha fazla sefer yapıyor olacağız buraya. E, şu anda pazartesi, salı, perşembe, cumartesi günleri uçuyoruz. Seferlerin hepsi aynı saatte değil. Bunun en önemli sebebi özellikle yurt dışı seferlerimize bağlantı versin. E, çat noktalarına e, bağlasın istemedik. İstedik ki bizim uçuş yaptığımız Avrupa'daki birçok noktaya da bağlayabilelim bu uçuşları. Ve e, bu şekilde Bu tarife yapısıyla şu anda yirmi tane e, noktaya bağlıyoruz. yirmi nokta haftada altmış dokuz sefer demek. Yani altmış dokuz farklı uçuşla e, yurt dışına ulaştırıyoruz. Göreceğiniz gibi İskandinavya'daki noktalara e, ve e, Doğu Avrupa'ya e, uçuşlarımız. E, üstelik de sadece bir, bir buçuk saat e, gibi bir bekleme süresiyle aktarmalar. Bu altmış dokuz e, sefer dediğimiz sayı e, aslında neredeyse e, ikiye katlanıyor olacak. E, buraya bizim e,
Geliyor.